Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bizi sorarsanız çok şükür bizler de iyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz. Ee, canlar bugün yüz doksan dokuz yedi el yardımsız serisine devam ediyoruz. Farkındayım, yardımsız oyunları çok sevdiniz. Ben de onu bildiğim için e, yardımsız oyuna girmek istedim. Yardımsız denemek istedim. Ee, hemen direkt aklıma gelmişken videomuzu beğenmeyi, like atmayı, bak gene ikisi aynı şey, gene ikisini bir arada söyledim ama neyse sıkıntı yok. Ee, ve hala bize abone değilseniz bize e, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olmak kesinlikle ücretsiz, takip etmek kesinlikle ücretsizdir arkadaşlar. Şimdiden herkese keyifli seyirler diliyorum. Hele şuna bak ya, adam açtıktan sonra açarımı atıyor. Ta. Canlar inşallah bu akşam bir sıkıntı olmazsa saat dokuz buçuk on gibi e, burada yayında olacağız. Haberiniz olsun. E, sıkıntı çıkmazsa eğer inşallah. Saat dokuz buçuk en geç on gibi yayınımızı açacağız. Güzel bir yayın yapacağız inşallah. E, bildirimleri de açmayı unutmayın. Bildirimleri açtığınız zaman, yayın aç-, açtığım zaman, YouTube'a video attığım zaman direkt düşüyor. Haberiniz olsun. Bak ilk oyunlarını hiç beğenmedim. Bakalım. Gel bili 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 bili. Bu millet çok ezbere oyun oynuyor ya gerçekten. Bak çok ezbere oyun oynuyor ya. Şimdi bu elden bir şey çıkar mı? Zor gibi görünüyor ama. Siyah beşi attı. Heh.
Habib seni çağırıyor.
Sen gider misin?
İran
Sıkıntı yok. Mecburuz buna, yapacak bir şey yok.
چند سگز بوار نامانم برادی ماسی جو بینار بخور.
Kireyin abin.
آنه تاکتر.
Allah Allah.
آره عرشولت کرد.
Sıkıntı yok amcaoğlu ya. Ben de şu an videodayım zaten, video çekiyorum.
عرشولت کرد.
Şimdi çok güzel bir taş yakaladık. Mavi on bir gidiyor zaten.
Yayını. Hadi görüşürüz.
Yayın niye de görüşürük amcaoğlu.
Teşekkür ederim.
Şimdi elimiz tek mi? Tek. Şu on üçü bir at bakalım. Bak hatta şu an elimiz bitik diyebilir miyiz? Yok. Ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Şu mavi yedi gitse, mavi altı pardon. Elimiz bitik de gitmiyor ki. Ya bir işlek verse okey bile atabilirdik ya. Keşke sarı on üçü atmasaydık. Atmasak garanti bitik elimiz ya. Sarı dokuz, on yedi bunlar komple hepsi gidiyor arkadaşlar. Yeni fark ettim, yeni gördüm. Bak hepsi şu siyah dört gitse var ya. Yani bak çekeceğim taşa okey bile atabilirdim. Sarı yedi gidiyor mu? Sarı yedi gidiyor. Bir dakika, galiba biz bir okey attık gibime geliyor ama sayı kurtarıyor mu onu bilmiyorum diyeceğim de yok. Sarı yedinin ilk çifti gitmiyor işte, o sıkıntı. Sarı yedi ikisi gitmiyor ki. Ki gitse bile sayı kurtarmıyor. Neyse. Yapacak bir şey yok. Hı? O sarı on üçü atmasak, sarı dört atsak onun yerine okey atıyorduk da. İlk oyunda bizim elimizi yediler. Şu Efe biraz acemice oynadı, yoksa <coughs> orada boşu boşuna dört yüz yedik ya. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir eli çevirebilirsek. yediler yok. sekizler per oluyor. dokuzlar per oluyor. Başka yok. Sıkıntı yok. Çek bakalım. Çok saçma taş çektik. Neyse salla şunu. Açarı yakaladığım gibi açacağım arkadaşlar. Hiç affetmeyeceğim diyeceğim de. Şimdi bu elde açılır mı? Valla bir tur döneceğim ya. Taşlarım güzel bak. Çünkü ben her zaman biliyorsunuz taşların kalitesine göre oynarım. Güzel olup olmadığına, iyi olup olmadığına göre oynarım ama <coughs> ben bu elde çekemezsem açarım yani. Bak şimdi alırsam yediler per, sekizler per, dokuzlar per, bir bakayım kaç sayı veriyormuş.
Eli biraz saçma sapan yaptık ama neyse. En azından yüz on yedi açıyoruz. Canlar, dediğim gibi bu akşam saat dokuz buçuk on gibi e, yayın açacağız. Şöyle bir, bir buçuk, iki, iki buçuk saat gibi bir yayın yapacağız. Kafa atkan, kafa, kanun kafa atması hoş olur. Skorları eşitler. Güzel. Güzel. Ana skora bak. Ben, Kaan, Remzi üçümüz yarışıyoruz. Sıçtık. El var mı? Elde pek bir şey yok gibi. Bu nasıl bir oyun oldu anlamadım. Baksana. İlk el Remzi kafa attı. İkinci el ben attım. Üçüncü el de şey Kaan attı. İyi bak, en azından yan çektik. En azından açma ihtimalimiz oluştu şu an. Skoru açarsak üç yüz otuz sekiz, üç yüz yirmi sekiz. Oho. Dayı şuna bak ya. Allah aşkına şu çektiğim taşlara bak. Sistemin attığı taşa baksana ya. Peh. Çok hoş taş. Hem sistem çok güzel taş atıyor hem Remzi. Kaan da bize birli ikili atıyor. Vallahi çekemedik. O Remzi'nin eli güzel. Kafa yedik. Baksana abi, bu nasıl bir oyun oldu ya. Kafa atan atana var ya. dört oyunda dört tane kafa geldi. Hı. Bize de çift okey geldi şimdi. Sırayla yemin ediyorum çok <laughs> değişik bir oyun oldu arkadaşlar. Vallahi çok değişik bir oyun oldu. Baksana. Şimdi bize el vermiş. Hatta şu an direkt elimiz tek. Tek sıkıntı benzer yok. Aslında o biri atmasaydım keşke ya. Bak yanlış taş attım orada. Ben o biri atmasam belki birliğe benzer yakalardık. Aç dayı, aç bakalım. Siyah dört gidiyor. Siyah on bir de gidiyor. Çek bakalım. Sarı on iki. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bak şunu şöyle yaparsak. Şu ikisi gidiyor mu? Gidiyor. Şunu şöyle yapsak. Şunu şöyle yapsak. yüz elli dokuz tek. Beşler çıktı arkadaşlar. Beşli gelme ihtimali biraz düşük, o yüzden. Şunu bir atalım bakalım. Eğer kendim okeyin yerini çekersem okey'e dönerim.
Eğer çekemezsem de yandan gelirse biterim büyük ihtimalle ya. Şimdi bizim siyah on bir garanti işlek de. Yapma ya, kurban olayım ya, renge bak. Çektiğim taşın rengine bak. Bari sarısını çekeydim. Ya da siyah çekeydim. Te beşli attık, adam bize beş attı. Vay arkadaş. Yemin ediyorum bir işlek çektirtmedi şu hale ya. Ki orada beşten başka atarımız da yoktu ki arkadaşlar ya. Hı. Yok canım, kafa attırmadı valla. Vay be. Lan kaç eldir teke dönüyoruz ha, işliğe dönüyoruz. İşlek çektir çektirtmedi. Vay arkadaş, vallahi şaka gibi. Gördünüz mü eli? Elden çift okey vermiş. Elden tek verdi. Kafaya attırtmadı. Çok değişik bir oyun ya. Bu oyun çok değişik bir oyun oldu gerçekten. Büyük ihtimalle bu el sıra şeyde. Kaan'da. Kaan büyük ihtimalle Kaan'a verir. Şunu bir salla gitsin. Bizim elde de elli dört sayı var. Hayda. O kafaya atabilseydik var ya efsane olacaktı ya.
Gerçekten ben o el dedim okey bile atarım değil kafa atmak, kafa bile atamadık ya. Ta Harbiden üzüldüm mü üzüldüm. Üzüldüm harbiden, nasıl bir belasın. Kafamda kankiler. Oha lan Kaan açtı. Kaan ne açacak? Sarı on birler de yok. sekizler de hiç bizde yok. Gerçi sarı on birin birini ilk başta atmıştık. Gel gelelim zornanın zort dediği yere, son hale geldik. Sanırım kaybettik. Galiba. Kaç çift var? bir, iki, üç. üç tane çiftimiz var. Oho. Abi çok değişik bir şey olmadı mı ya? Baksana. İlk el Remzi kafa attı. İkinci el ben attım. Üçüncü el Kaan attı. Dördüncü el bir daha Remzi attı. Beşinci elde elimiz kafalıktı. Attırtmadı sistem. Valla şu an arkadaşlar ikincilik için uğraşıyoruz. Birinciliğimiz zaten gitti. Ya birinciyken geldik en sonuncu olduk lan. Çift okeyde piyasada yok. seksen yedi oldu. Yani şu an burada kırmızı on bir, mavi on bir, bir on iki, bir on üç hepsini al açıyor da gelir mi? Hayatta gelmez. Ya ben biliyorum abi. Sen gel birinciyken en sonuncu ol ya. Var mı böyle bir şey arkadaş ya? Valla şuna bak. on bir sayıyla ikinciliği verdik. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. En kısa zamanda tekrardan görüşmek üzere. Dediğim gibi akşam saat dokuz buçuk on gibi YouTube'da yayında olacağız. Hepinizi dört gözle, iki gözle, sekiz gözle, on gözle bekliyor olacağım. Cümleten hayırlı günler diliyorum.